İç siyasete bakacağız şimdi. İç siyasette C H P cephesindeki bir tartışmayla devam edeceğiz. Dün kılıçlar çekildi diye vermiştik haberi. Muharrem İnce hakkında yapılan partiden ihraç başvurusu. Bugün katıldığı bir televizyon programında Genel Başkan Kılıçdaroğlu'na soruldu tabii. Bir dilekçeyle partiden ihraç olmaz dedi Kılıçdaroğlu ama peşinden şu cümleyi de kurdu. Partide kavga istemiyorum. Kavga edip zarar veriyorsa ayırırım. Tabii tek kriz İnce krizi değil. Devam eden tartışmalardan biri de iki bin yirmi üçte Millet İttifakı adayı kim olacak sorusu en çok tartışılan meselelerden biri. Kılıçdaroğlu bu soruya da temkinli bir yanıt verdi.
Abdullah Gül'ün Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olması mümkün değildir.
Kişiler üzerinden yapılacak bir tartışma beyhude bir tartışmadır.
iki bin yirmi üç seçiminde Millet İttifakı'nın ortak Cumhurbaşkanı adayı Abdullah Gül mü?
Sayın Gül'ün tüm siyasi partiler tarafından e, aday gösterilmesine dair bir teklif geldi.
Meral Akşener iki bin on sekizde ortak adaylık için Gül'ün önerildiğini söyleyince tartışma yeniden alevlenmiş, Kemal Kılıçdaroğlu'nun gönlünde yatan aslanın yine Abdullah Gül olduğu iddia edilmişti. C H P adına önce Grup Başkan Vekili konuştu, gündemimizde yok dedi.
İhtimal dahilinde değildir. Bu haberleri kesin bir dille yalanlıyoruz.
Ardından aynı soru Kemal Kılıçdaroğlu'na soruldu. Özgür Özel'in kesinlikle adayımız değil çıkışına rağmen Kılıçdaroğlu kapıyı sert bir şekilde kapatmadı.
Seçimlere var. iki bin yirmi üçte olacak diyorlar. iki bin yirmi üçte olacaksa bugünden iki bin yirmi üçün efendim Cumhurbaşkanı adayı kim olacak tartışmasına gerek var mı?
Kılıçdaroğlu'na Muharrem İnce hakkında Yalova'da yapılan ihraç başvurusu da soruldu.
Birisi dilekçe verdi, hemen ihraç edelim. Olmaz, olmaz.
Ancak aba altından sopa göstermeyi de ihmal etmedi.
Parti içinde asla kavga istemiyorum. Kavga edip partiye zarar veriyorsa partiden ayıracağım. Parti için çalışan varsa başımın üstünde yeri var.